Tersan Tersanesi'nde Norveçli Atlantic Longline firması için inşa edilen Atlantic adlı fabrika balıkçı gemisi, WorkBoatWorld Best ödüllerinde 2020 yılının en iyi fabrika balıkçı gemisi ödülünü aldı. 2020 yılının Ocak ayında Norveçli alıcıya teslim edilen Atlantic, 62,8 metre boyunda 14 metre genişliğinde. Geminin ödüle tasarım, donanım, konfor ve kullandığı tahrik teknolojisiyle eşi benzeri olmadığı, maksimum güç ve ekonomiyi güvenlikle birleştirdiği için layık görüldüğü belirtiliyor. Atlantic'in tasarımını yapan Norveçli Skipsteknik ödül sonrası yaptığı açıklamada, Tersan'ın bu tarz son teknoloji gemilerdeki deneyimine vurgu yaparak, Atlantic'in türünün ilk örneği olduğunu ve Norveç'in buzlu ve sert sularında dahi eşsiz bir konfor sağladığını belirtiyor. Atlantic, dizel mekanik, dizel elektrik veya saf elektrik batarya gücüyle çalışabiliyor ve ekibin her operasyon için en uygun güç seçeneğini seçmesine olanak tanıyor. Bu da mümkün olan en küçük karbon ayak izine ulaşılmasını sağlıyor.